Bismillah diyelim Mehmet'im. Öyle insan ilk önce zan ve sanmalarını uyanması lazım, bilmesi lazım. Allah'ın yardımını görmesi muhakkak lazım. Her gelen şey insanın kendi varlığından kaynaklanmıyor. Hayırların, e, hayırların alayı mürşidin sebep olma şeklinden dolayı Allah Azze Celle Celle veriyor. Bunları görmek zorunda insan. Bunlara ulaşmadıktan sonra yani uyanan olmak zorunda insan. Yoksa insan sanma tehlikesinden çıkamaz. Gelenleri, kalbine gelen Allah'ın yardım, yardımı olarak gelen düşünceleri dair bilen insan Allah muhafaza etsin, şeytandan der. Der der der. Esfelinlerde bu genelde böyledir. Emmare insanların da uykuda oldukları için böyledir. Şeytandan gelenler Rahmani zannedilir. Rahman'dan gelen şeytani zannedilir. Bak bir insan nasihatten hakikatin işitiyor ya, onu direkt benimseyemiyor, kabul etmiyor ya. Neden? İşte bundan dolayı. Zihninde şeytandan gelenler Rahmani olduğu için bırakmıyorlar. O kendilerinin zannediyorlar o duyguları, kendilerinin zannederek alıyorlar şeytandan. Halbuki Allah Celle Celle gönderiyor. Pişmanlık olsun, üzülme olsun, bazı duyguları Allah müdahale eder. Çünkü kulunu biliyor, yaratıcı bu. Kulunu biliyor, yapamayacağını da bildiği için. Ama kul cahillik üzerinde olduğu için cehaletini kabul etmiyor. Neden? Kulu şeytan çok rahat aldatıyor. Bir de zamanların hükümlerini hatırla. Zamanların hükümleri var, hatırladın mı? Hele bu zamanın insanı çok bilgili. Ama neye bilgili? Dünyaya bilgili. Dünyaya bilgili. Maddenin e, hükmü, yani maddenin sayımı daha kuvvetli. Madde çoğaldı. Çoğaldı. Kelime haznesi çoğaldı. Anladın? Bu bilme zannettirir ki insan bilgiliyim. Eski insanlar köyünün dışını bilmiyordu ya. Meyve ağaçlarını biliyordu, evi biliyordu, kelime haznesi az idi. Şimdi öyle değil. İnsan artık böyle sosyal medyadan dünyayı görebiliyor. İşte bu insan ondan sonra böyle nasihate e, tabi olmuyor. Gerçekten mürşide tabi, tabii olmamasının sebebi insanın yaratılış şeklini bilmediğinden. Nefsini kamil, yani nefsini mümin zannediyor. Ben müminim diyor. Nefsini görmüyor. Ben müminim diyor. Nefsini görmediği için bunları da bilmiyor. Ne oluyor sonra?
Allah Celle Celaluhu'nun halbuki ilk verdiği duygu neydi? Pişmanlık duygusu değil mi? Ve e, ona karşı dönülmesi. Çünkü pişmanlığı kime karşı yaşıyorsun? Allah'a. İşte bunu kaybettiği zaman bir sofi o gönüle giremiyor. Ama şimdi onlara göre ben gönül ehliyim diyor. Ben çok seviyorum diyor mürşidimi diyor. Buna inanmış. Bunu inan, yani bu inancını ondan çekip alamazsın. Çok zor. Çekip almak çok zor. Kabul edemiyorlar. Anladın mı? Kabul yok. İşte kabul olmadığı zaman karşında da Allah'ın kabulü yok. İnsanlar bunu uyanamıyor. Sen ne kadar kaçarsan hakikatten e, Sofi, bileceksin ki Rabbin seni o kadar uzaklaştırıyor. Çünkü niye? Kabul edersen Rabbini kabul edeceksin. Hakikati kabulün özelliği budur. Hakikate gel evet de dön hiçbir şey yokmamış gibi takıl. Allah muhafaza etsin. Allah Celle Celaluhu düşürmezsin Mehmet'im. Bu iş hakikattir, böyledir. Allah'a kabul çok önemlidir. Sözde kabul Hristiyanlar da yapıyor. Yahudiler de yapıyor. Diğer dinlerin de başında yine Mevlam var benim. Yani birisi gök tanrı diyor. Ve Allah diyor da işte şirkçi pezevenkler. Bilmedikleri için dedeleri de bozuk demek ki. Böyle olmuş. Yeryüzüne sırf peygamber çocukları yayıldı yeryüzüne. Herkes hakkı biliyordu. Zamanla kabile çoğalmaya başladı. O hikmetini anlattık değil mi? Zamanla ne oldu? E, peygamberlerin bazı çocukları iman üstüne giderken bazıları sapkınlık üzerine gittiler. Böyle oldu. Yeryüzüne inançlar dağıldı. Hikmetli değil mi bunlar Mehmet'im? Böyledir. O yüzden insan gerçek manada kabule ulaşmazsa Rabbini kabullenmiyor. Hakikati kabullenmemek asla unutma. Rabbi kabullenmemektir. Neyi kabulleniyor? Şeytanın verdiklerini kabulleniyor. Onu terk etmiyor. Ki ne yapıyor bunu? İradesiyle. Peki külli irade kim? Allah. Cüz irade kim? Biziz. Bak biz ne yaptık? Sözde Allah'ı kabul ediyoruz, özde etmiyoruz. Sıkıntıya bak. Sözde sultanı kabul ediyoruz, özde etmiyoruz. Bundan haberi yok kimsenin. Esvel'in ve Emmar'ı unutma. Kördür, sağırdır. İşitseler de olmaz Mehmet'im. Ha bu nasihatler YouTube'dan arayanları bulacak inşallah. Arayanlara gidecek inşallah. Onlar bazı şeyleri aşacaklar. Mürşidin gerçek manada sofisi olacaklar inşallah. Her hakikat ehli mürşidin sofisidir. Güzel sofisidir. Unutma. Hakikat kapısından insan ancak kabullen geçer. Allah da kabul ederse senin, senin nasıl geçişlerin vardı değil mi? O geçişleri yaratıyor Allah. Öyle zanla kabul etmiyor. Neden? Dilin Allah diyor da külli irade Allah'ı bilmiyorsun.
E, cüz irade olduğunu bilmiyorsun. Varlık iddiasında ben buyum diyerek dolanıyorsun. Benlikler. Ve en büyük günah nedir biliyorsun değil mi? Benliktir. En büyük günahın içine bataklığa düşmüş adam ama beş tane günah biliyor yok ya, kendini tertemiz görüyor. Yani öyle bir zihniyetler var ki bugün ricacı olmuş Allah, kişi de şey olmuş yani tamam ya ben işte şey yapmıyorum, işte günah girmeyeceğim, beş tane günah var girmeyeceğim, seni kabul ediyorum. Böyle pazarlıklar dönüyor içeride. Şaka gibi. Allah muhafaza etsin. En büyük günahkar neydi gördün mü? Benlik. E benlikten kurtulamazsak nicedir halimiz Mehmet'im. Bu benlikten de ancak mürşidin benliğinde yanmamız lazım. Mürşidin gönlünde olursak ancak bu benlikten kurtulabiliriz. O zaman benliğimizi görürüz. Allah bize ne yapmış oldu? İhsan etmiş oldu. Neyi? Bizi bu şekilde hakikatimizi göstererek değil mi? Şimdi hakikatleri gösteriyorlar mı sana? Görüyor musun? Evet. Ne oluyor? Pişmanlık. Bu makbul. Ne oluyor? Üzüntü. Bu makbul, rahmani. Buraya şeytan giremez. Ama buralara ulaşmadığı zaman insan ne nefsini uyanabilir ne şeytanı tanıyabilir. Ne de Rabbini. Bir Rab diye bir Rab vardır. Subhanallah değildir. Bak Subhanallah değildir. Kelime-i tevhidin hakikati değildir. Tevhid inancı yok ki. Tevhid inancı çok önemli Mehmet'im. Tevhid inancı olmazsa olmaz. Kamili mükemmel mürşidler Sofi'yi gönlüne aldıktan sonra ne yapıyorlardı? Şimdiki gibi ne yapıyorlar? Nasihatle ehli sünnet itikadı kalbe nakşediliyor. Hiç unutma Mehmet. Bu ilim kalbine akıyor. Bu artık senin oluyor. Sen satmadıktan sonra Rabbil Alemin seni kovmaz. Bu böyledir. Bak şeytan kafir oldu diye kovulmadı. Rabbil Alemine boyun eğmediği için kovuldu. Şeytanı bir düşünelim. Koy karşına Mehmet'im nefsini. Günümüzdeki Müslümanlara bak. Ne farkları var? Şeytan Allah yok demiyor ki. Şeytan ben secde etmem üstünüm dedi. Nefse şimdi dön bakayım. Ben hakikati kabul etmiyorum diyor. Ben bildiğimi okurum diyor. Bildiğim gibi yaşarım. Gördün mü inceliği? Ete kemiğe bürünmüş şeytan değil mi? Ama bunu şimdi bu halk kabul eder mi? Etmez. İşte bu çok önemli şeylerdir. Bunlar çok önemli bilgilerdir Mehmet'im benim. Bunlar bilinmesi lazım. Öteki türlü diğer insanlar gibi yaşatılırdın. Hiç unutma bunu. Bir sistemin içine girerdin. O sistemin içinde gafil yaşardın. Sözde aşık da olurdun. Allah'a boynunu da bükerdin. Hepsini yapardın. Maskara olurdun. Maskara olurdun. Şeytanı bugün Allah'ın huzuruna gelsen iki kat olmaz mı? Olur. Değil mi? Ama değişmez. Değişmez. İnsan da öyledir. Unutma, mürşit çok önemlidir. Tamam mı Mehmet'im benim?